Belli etmek üzere lehte olmak şartıyla Manisa Milletvekili Sayın Çekti mi? Peki aleyhte İstanbul Milletvekili Sayın Mehmet Akif Hamzaçebi konuşacak. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yirmi dokuz maddelik tasarının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tasarının yirmi dokuz maddelik bu tasarının tek bir olumlu maddesi var. O da maarif müfettişlerine ilişkin düzenleme. Onun dışındaki diğer bütün düzenlemeler bir demokraside, demokratik bir devlette olmaması gereken düzenlemelerdir. Birincisi dershanelerle ilgili düzenleme, yani dershaneleri kapatmaya, dönüştürmeye yönelik düzenleme. Anayasanın kırk sekizinci maddesinde yazılı olan teşebbüs özgürlüğüne aykırıdır. Anayasamıza göre herkes çalışma, iş kurma, efendim? Bakın siz onları okumamışsınız. Bakın dershaneler zorla kapatılmaz. Öyle bir milli eğitim sistemi kurarsınız ki dershaneye ihtiyaç kalmaz. Biz bu şekilde tasfiye edeceğiz dershaneyi. Siz bunu kurmuyorsunuz. Şimdi insan dershane kurmak isteyecek. Ülkede piyasa ekonomisi var. Hayır kuramazsın diyorsunuz ama onu da kusura bakmayın yüzünüze gözünüze bulaştırmışsınız. Ben şimdi bakıyorum. Diyorsunuz ki bu kanunun, bu maddenin yayımı tarihinde var olan dershaneler şu tarihe kadar okula dönüşmek zorundadır. Yani o maddenin yürürlüğe girdiği tarihte, yayım, yayımı tarihinde, bunun mefhumu muhalifinden o maddenin yayımı tarihinden sonra dershanelerin kurulabileceği anlamı çıkar. Sayın Bakan diyecek ki biz beş bin beş yüz seksen sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu ikinci maddesindeki tanımı değiştirdik. Dershaneyi oradan çıkardık. E adına dershane koymaz, öğrencileri hayata hazırlama merkezi der. Öğrencilere formasyon verme merkezi diyebilir. Sayın Bakan yine diyecek ki bir başka maddede biz kursların tanımını yaptık. O, okullara hazırlık mahiyetinde olmamak üzere e, yapılan faaliyetler e, kurstur. Dolayısıyla okula hazırlık mahiyetinde olanlar bunun dışında kalır. Kanun yasaklamıyor. Bakın kanun yasaklamıyor. Yasaklayamazsınız. Yasaklayamazsınız. Bir kişi bu kanunun yayımı tarihinden sonra pekala adı dershane olmayan öğrencileri hayata hazırlama merkezi veya bir başka isim altında bir merkezi kurabilir. Bunu önleyemezsiniz. Bunu yasaklayan bir şey yok. Esasen yasaklanamaz. Böyle bir yasak Anayasa Mahkemesi'nden döner. Ama insanların bir teşebbüs kurmasının önüne yasal engellerle çıkmaya çalışmayı kabul etmek mümkün değildir.
Yine kırk bin civarındaki yönetici kadronun görevinin sona erdirilmesi, daha evvel yaptığım bir konuşmada belirttiğim gibi çok açık bir şekilde hukuk devletine, idarenin eylem ve işlemlerinin yargı denetimine tabi olacağı kuralına aykırıdır. Buna göre bu madde Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildiğinde kırk bin kişinin görevine dönmek üzere idari yargıda açacağı davaları kazanmaları mümkündür, öyle de olacaktır. O kaosu lütfen hatırlayın, yol yakınken bundan geri dönün. İrtifak hakkına yönelik düzenleme, yani özel dershanelerin e, okula dönüşmek üzere hazine taşınmazlarının onlar lehine yirmi beş yıl süreyle irtifak hakkı yoluyla verilmesi yönündeki düzenlemedeki şartlar olağanüstü ağırdır, kabul edilemez. Kişi yatırımını yapacak, on milyon T L'lik bir yatırım yaptığı varsayalım, İdareye karşı dava açamayacak, herhangi bir şekilde sözleşmenin uygulanmasından dolayı dava açarsa sözleşmeyi feshedeceksiniz, on milyar liralık yatırımı da hazineye kalacak. Bu tam bir gasptır. Diyeceksiniz ki maliyeciler bunu yazdı, maliyeci arkadaşlar yazabilir, bu madde yanlıştır. Böyle bir ceza olamaz. Dava açarsan okulunu elinden alırım. Müthiş bir kadrolaşma maddesi var. on iki bakanlık müşaviri alıyor Sayın Bakan. Bazı genel müdürleri, bazı personeli alıp bakanlık müşaviri yapacak. E yetmiyor, daire başkanı kadrosu alıyor, grup başkanı kadrosu alıyor. Yaklaşık iki yüz yirmi tane. Sayın Bakan, ne yapacaksınız? Bir yandan bu kadar insanın görevini sona erdiriyorsunuz. Bir yandan inşaat emlakte e, yüz yirmi kadro alıyorsunuz. Bir başka yerde yüz tane, yüz civarında daire başkanı kadrosu alıyorsunuz. Yine yurt dışına gönderecek öğretmenlerle ilgili sözlü sınavda mülakatta ilişkin tutulacak tutanak dışında hiçbir kayıt tutulmaz. Yani istediğimi kayıracağım diyorsunuz. Bırakın bunu, başka bakanlıkların yapıp yapmış olmasını örnek almayın. Bunlar yanlıştır.
Teşekkür ederim Sayın Hamzaçebi. Teşekkür ederim.